Evet, şimdi çok aşina olduğumuz bir sektörü konuşacağız. Ee, uzunca yıllar, uzun yıllar derken beş yıldan daha uzun süre Ambalaj Dünyası diye bir programı yapmış, onun moderatörlüğünü üstlenmiş olan bir yayıncı olarak bugün karton ambalaj sektörüne bakacağız. Ee, ve o sektörden e, tanıdığımız bir isim var şu anda. Çok e, yabancı olmadığımız bir isim. Karton Ambalaj Sanayicileri Derneği Başkanı Alican Duran'la konuşacağız. Tabii Türkiye tüm ambalaj ürünlerinde, plastik ambalajda, metal ambalajda, kağıt ambalajda ve ahşap ambalajda Avrupa'da çok hatırı sayılır bir yere sahip. Bazılarında Avrupa'nın birincisiyiz, bazılarında ikinci, bazılarında üçüncü. Totalde Avrupa'nın ilk üçü içindeyiz her zaman ve uluslararası yarışmalardan da çok iyi ödüller çıkarabiliyoruz. Ambalaj deyip geçmeyin. Ambalaj ürünün koruyucusu, ürünün elbisesi, ürünün pazarlanma aracı. Yani iyi bir ambalajla iyi bir ürünü çok daha yüksek fiyata satabilirsiniz. Tabii kötü bir ürünü iyi bir ambalajla çok iyi fiyata satamazsınız, o belli, ama iyi bir ürünü iyi bir ambalajla çok yüksek katma değerli hale getirebiliyorsunuz. Her şeyi değiştirebilecek bir süreç, çünkü içinde pek çok şey var. Ambalaj deyince sadece bir kutudan ibaret olduğunu düşünmeyin. Aynı zamanda ürünü koruyan, ürünü güzelleştiren, ürünün bakımını gerçekleştiren, ürünün dayanıklılığını, ürünün hasar görmesini önleyen her şeyi bir ambalaj üstlenebilir ya da ambalajın içinde bunlar vardır. Bunları konuşacağız. Alican Duran şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Vallahi eski günlere gittim. Yani neredeyse yedi sekiz yıl öncesine gittim.
Değil mi? Evet.
Böyle haftada bir çok hoş bir program yapıyorduk ve sektörün bütün duayenleri geliyordu. Yani sektördeki ne kadar ambalaj sektöründe büyük oyuncu varsa hepsiyle konuşuyorduk.
Doğru.
Sizle de en son e, bir program, belki de iki program yaptık, bilmiyorum tam olarak, yani toplu halde ağırlıyorduk. Bize öncelikle e, ambalaj sektörüyle ilgili bir tarif yapmanızı istiyorum. Yani nedir Türk ambalaj sektörü, nasıl bir görünüm arz ediyor şu anda? Bir puanlama yaparsanız nasıl bir tablo var?
Yani ben şöyle bir e, farklılık söyleyeyim birçok sektörümüze göre. E, Türkiye e, daha çok ham maddeci olmayan ara üretim yapan bir ülkedir. E, buna rağmen ambalaj sektörü ticari, cari fazla veren bir sektör.
Evet.
Yani e, bu çok önemli bir şey.
Büyük bir başarı bu tabii.
Aynen. Yani Türkiye'de bu çok önemli sektörlerimiz var mutlaka ama cari fazla veren kaç tane sektörümüz var?
Çok az tabii.
Çok az. O yüzden bir kere her şeyin başında ambalajın bu şekilde çok ciddi bir pozitif ülkeye,
Bir defa bunu işaretleyelim diyorsunuz.
tabii.
Yani bunu bir koyalım, sonra ondan devam edeceğiz. Evet.
Yani bir kere ülke için ne kadar stratejik bir e, sektör olduğu ve e, özel sektörün bu konudaki ne kadar büyük bir başarı elde ettiği ve ne kadar ilerlediğini e, gerçekten altını çizmeden geçemeyeceğiz. Az evvel sizin söylediğiniz gibi ilk üç, yani hangi ham maddeden olursa, bağımsız olursa olsun e, Her e, platformda ilk üç içinde, ilk beş içinde olan e, bir sektörü konuşuyoruz Avrupa'da.
İlk üçün içindeyiz. Tabii.
E, bu tabii pek yine e, altını çizilecek bir ikinci nokta. Pek fazla sektörümüz yok yine bu şekilde.
Aynen öyle.
Ki yani e, önümüzde dediğim gibi mesela ham madde konusunda çok ciddi zorluklar yaşandı son dönemde. Buna rağmen bu yapıldı. E, ki hani sonuçta e, satılan şey uzay bilimi değil.
Evet.
Ambalaj.
Tabii.
E, ama e, işte demek ki rekabet,
Ama ürün kadar önemli.
zaten şimdi ambalaj bu e, Avrupa pazarına satılan ambalajın e, tonajı ondan olarak bahsediyorum.
Evet.
Yoksa ambalaj zaten şimdi bir ürün ürettiğinizde ürünün hepini, yani kim ne olursa, hangi sektör olursa olsun o bir göz bebeğidir o kendisi için insanların.
Bravo. Tabii.
E sonuçta müşteriyle buluştuğunda rafta onu en son temsil eden şey ambalaj.
Tabii.
Yani o yüzden içine son derece gözünü, göz bebeği gibi titreyip ürettiğiniz bir ürünü, yani çok da önemli yok, önemli olmayan özel kadroya koyduğunuz anda zaten zaten siz e, olayı bir sıfır kayıplı başlıyorsunuz.
Özensiz bir ambalajla pazarlar mısınız? Tabii. Tabii. Aynen.
O yüzden yani tüketicilerde zaten şöyle bir algı var. Yapılan araştırmalarda bunu hep görüyoruz. Ee, eğer tanımadığı bir ürünse, tanımadığı ürünü önce ambalajına bakıyor.
Bravo.
Eğer ambalaj yeterli özen gösterildiyse bunu mutlaka deniyor.
Onu bir deniyor. Tabii.
Ama gösterilmediyse belki içindeki ürün çok iyi.
Evet.
Ama e, tüketici tanımadığı için markayı buna bu şansı vermiyor.
Evet. Tabii. Peki, gelelim karton ambalaja. Karton ambalaj sektöründe ne var ne yok, nasıl bir tablo var? Yani son yıllarda büyük ivmeler kat ettiğinizi biliyorum.
E, tabii yani e, karton ambalaj e, son yıllarda, hatta artık son bir iki yılda diyeyim, Covid'le birlikte e, dünya düzeninin değişmesiyle diyelim. E, bir de Z kuşağının biraz daha e, sürdürülebilirliğe önem vermesiyle birlikte e, kağıt ve karton biraz daha öne çıkmaya başladı. E, çünkü Z kuşağı gerçekten e, daha önceki jenerasyonlardan biraz daha farklı. E, büyük markaları bu konuda bir çaba sarf etmediğini hissettiğinde e, gerçekten cezalandırıyor.
Doğru.
E, o yüzden de bununla alakalı şu an çok bütün büyük markaların e, geri dönüşümle, sürdürülebilirlikle alakalı çok büyük çalışmaları var. E, ambalaj dönüşüyor. Yani bu anlamda e, karton ambalaj da dönüşüyor.
Tabii.
E, ve son yirmi yılda e, kaybettiği çok önemli sektörler vardı karton ambalajı ama bunları geri al- alacak yani öyle gözüküyor.
Nereleri kaybettiniz ve yeniden alacaksınız?
Yani e, sonuçta e, rakip ha, e, yani başka ham maddelerden oluşan e, ve daha daha e, pratik, e, tüketiciye daha pratik gelen şeyler vardı.
Evet. Yani plastik, ahşap, metal, onlara kaybettiğiniz. Evet.
Ama şimdi sürdürülebilirlikle alakalı tabii bu nosyon biraz daha değişiyor.
Bir bilinç var.
Ha, tabii ki her ham madde kendi içinde sürdürülebilirlik yarışı içinde.
Elbette.
Çünkü e, artık yani biz dahil yani e, burada beklenen ve talep edilen şey farklı. E, bir de müşterinin artık e, eskisi gibi e, sadece e, ambalajı e, yani güzel olması, koruması yeterli değil. Fonksiyon olmasını da istiyorlar.
Aynen.
Yani efendim işte bir soğuk zincirin kırıldığında üzerindeki rengi değişen ambalajlar yapılmaya başlandı. Şimdi bunlar önemli çünkü aynı zamanda sağlığımızı da kurtaracak şey.
Tabii yani gıdanın bozulduğunu gösteren, değil mi?
Tabii tabii soğuk zincirin kırıldığını mesela gösteren renk değişikliği yapan etiket yapılıyor.
Evet.
Yani şimdi bunun gibi e, birçok şey var.
Tabii.
E, üzerinde işte biliyorsunuz işte bu mesela ilaçlarda kullanılan e, leaflet, işte prospektüsler vardır.
Evet.
Ya bununla alakalı biz yirmi yıldır Avrupa'da işte e, süregelen bir şey vardı. Efendim bu kadar kağıt buna kullanılıyor. E tamam da işte herkes sonuçta bir cep telefonuyla bunu barkodla okutabilirsiniz. E ama işte Avrupa'nın bile her yerinde yok. Yani ve işte bazen de trendleri beklenilenin tam tersi tarafına da götürebiliyor. Yani biz yirmi yıldır onların kalmasını beklerken şu an daha bile fazla. Sayfaları daha çok arttı regülasyonlardan dolayı.
Evet. Nerelerde daha çok e, yaygın e, karton ambalaj? Yani şu anda hangi sektörlerde vazgeçilmez ürün haline geldi? Ve demin söylediğiniz hangi sektörlerde vazgeçilmeye başladı? Siz onları yeniden kazanmaya çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani gıda, kişisel bakım, kozmetik, ilaç, ee, deterjan sektörü bunların çok önemli bir örneğidir.
Tabii.
E, bunların hepsi de çok çok fazla kullanılan bir ürün karton ambalaj. E, bu önümüzdeki e, süre gelen süreçte e, bunların daha fazla tüketileceğini düşünüyoruz. E, çünkü şu anda e, Covid sonrası dediğim gibi e, talepte çok büyük volatiliteler oldu.
Evet.
Yani geçen sene, son, son iki senede taleplere yetişemiyorduk. E, ham madde ulaşamadığımızdan dolayı. Bu sene biraz tam ters bir relasyon <laughs> oldu. Yani ham madde çok, bu sefer de talep düştü. Genel resesyonla alakalı dünyadaki. E tabii şimdi o biraz böyle bir merdiven efekti olduğunu aslında tahmin ediyorduk tabii ki. Yani bu kadar, yani dünyadaki talebin bu kadar yüklenmesi bir anda çok da normal değildi.
Tabii.
E şimdi biraz bu kendini düzeltme, kalibrasyon efekti diyelim. E, bu biraz oldu ama e, sonuçta e, ambalajın geleceği açısından, çünkü ambalaj aynı zamanda yani şöyle bir önemi de var. Şimdi ambalaj zayiatı da önlüyor. Yani atılmasını engelliyor.
Evet.
Şimdi sürdürülebilirlikle alakalı birçok yerde ambalajla alakalı işte efendim şu kadar ton ambalajdan kurtulduk, efendim bununla alakalı bu kadar bir karbon footprint'i şey yaptık gibi konuşmalar var. Ama bununla alakalı ne kadar büyük bir zayiatı önlediğinle alakalı bir çalışma yok henüz.
Şimdi bunlara hep karşılıklı korelasyonlu bakmamız gerekecek ileride. Çünkü e, bu yönde çok ciddi çalışmalar var. E, ama dünya değişiyor. Dünya değiştiği gibi ambalaj değişiyor. Yani bunu da e, gerçekten hepimizin kabullenmesi lazım. Ben kendi meslektaşlarıma da her zaman anlatmaya çalışıyorum. Yani kendi dört duvarınızın içinde kalarak onun gerçekliğiyle bir yere varmak mümkün değil. Dünya o kadar hızlı değişiyor ki. Siz her şeyi doğru yapıyor olabilirsiniz ama siz güneye gitmeye çalışırken tüm dünya kuzeye gidiyordur. O zaman gittiğiniz yer yanlış oluyor işte.
Evet. Şimdi e, karton ambalajın e, dayanıklılığı konusunda son yıllarda çok e, inovatif değişiklikler, e, gelişmeler oldu. Mesela en son e, sizinle yaptığımız o programda bir tane karton ambalaj getirdiler. E, işte seksen kiloluk bir insan oturdu üzerine, hiçbir şey olmadı. Yani sandalye gibi, şu sandalyeden sağlam, öyle söyleyeyim.
Doğru.
Dolayısıyla karton ambalaj, yani işte kırılabilir, dökülebilir falan kaygılarını geride bıraktı. Artık karton ambalaj çok dayanıklı, bunu biliyoruz. Yani L C D ekranlarda, plazma ekranlarda, radyolarda, televizyonlarda, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, küçük elektrikli ev aletleri falan bütün sektörlerde artık karton kullanılıyor. Eskiden bildiğimiz ahşap kullanılırdı. İşte dört tarafı çepeçevre. Şimdi artık oradan çıkıldı. Öteki ambalaj tabii ahşabın kullanılmasının hiçbir sakıncası yok ama maliyeti yüksek ve daha ağır, yani şeyi ağırlaştırıyor, paketi ağırlaştırıyor. Karton daha hafif ve aynı zamanda neredeyse ahşap kadar, metal kadar dayanıklı, plastik kadar dayanıklı hale geldi. Bu dayanıklılık ölçüleriyle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Yani neler yapılıyor? Mesela en fazla, en dayanıklı ürün e, ne oldu şu anda?
Yani bu tabii ham maddenin neyle, nerede kullanıldığı ve tasarımıyla alakalı bir durum. Yani saydığınız ham maddelerin hepsinin kendine göre çok büyük özellikleri var. O yüzden hani bu birinin ikamesi demek mümkün değil. Ama doğru tasarımla dediğiniz gibi sizi veya beni çekebilecek aynen kağıttan ya da kartondan bir ürün yapabiliyorsunuz.
Evet, evet, sandalye gibi kullandık yani ambalajı tabii, bir karton ambalaj.
Evet. O yüzden e, bu konuda çok ciddi gelişmeler var. Dediğim gibi herkes geliştirmeye çalışıyor kendini. Çünkü en önemli konu her büyük şirketin, yani bu multinasyonel dediğimiz şirketlerin hepsinin kendi sürdürülebilirlik raporuyla alakalı e, ambalaj e, kullanımının düşürme hedefleri var. Bununla mütakip tabii karton fabrikaları ve kağıt fabrikaları da ham maddeciler e, aynı güçte ama daha düşük gramajda ürünler üretmeye çalışıyorlar. Ki bu multinasyonel şirketlerin bu sürdürülebilirlik aynen, yani diyelim ki üç yüz gram metrekare yerine aynı gücü iki yüz elli gramda vermeye çalışıyor.
Yani hem hafifletiyorlar hem güçlü hale getiriyorlar. Evet.
Ee, tabii böyle olunca e, çok daha güçlü, çok daha mukavim mallar çıkıyor. E, tabii üç yüz gramda olan da tabii daha da kuvvetli bir hal almış oluyor.
Elbette.
E, dolayısıyla e, karton eskisi kadar, karton diyor kağıt dünyası eskisi kadar e, böyle hassas ve kırılgan materyal değil. Yani gerçekten daha kuvvetli, daha mukavim ürünler yapabiliyor. Laminasyonlar yapabiliyor. Teknoloji e, arttığı için böyle kat kat laminasyonlar yaparak tabii tabii.
Tabii. Kompozit malzemeler kullanılabiliyor.
Ama sonuçta karton ya da kağıttan oluştuğu için sürdürülebilirlik konusunda hiçbir sorunu yok.
Evet.
Direktmen yine doğaya atıp üç ay dört ay sonra zaten yok olabilen bir malzeme kendisi zaten.
Evet. Şimdi mesela e, şu kağıt işte selüloz ve dokuz kez işlenebiliyor. Yani dokuz kez lifleri sağ, sağlam kalabiliyor.
Daha fazla yapıldığı iddia ediliyor ama
Daha da fazla yapabiliyor. Ha, şimdi ona geleceğim zaten. Yani en son biz bu programı yaparken dokuz kez e, dönüştürülebildiğini biliyoruz. Şimdi daha fazla kullanılabilme ihtimali var herhalde, değil mi? Oraya doğru gidiyoruz galiba. Hani sonsuzluk olamaz belki ama ama çok daha uzun ömürlü hale getirilebilir.
şimdi karton fabrikaları, yani karton üreten makineler, makine şirketleri de dünyada iki üç tane var ve onlar da çok teknolojisini geliştirdiler. Gerçekten onların e, onlardan çıkan işte kartonlar zaten bu anlattığım mukavemeti sağlıyor.
Tabii.
Dolayısıyla onlar için tabii maliyeti e, oluşturan bir unsur. Selülozu ya da işte geri dönüşümlü hurdayı ne kadar oluşturdu, ne kadar kaç kere dönüştürdü. O yüzden bunların hepsine gerçekten çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Ve teknoloji gerçekten çok iyileşti. Yani Çin şu anda bir dünya devi, her konuda olduğu gibi kartonda da böyle.
Tabii.
Yani bugün ne diyelim, Avrupa'nın en büyük karton üreticisi, tüketicisi diyeyim, üreticisi demeyelim de. Almanya. İşte en, biz biliyorsunuz bizim e, ambalajda e, ekonomisi güçlü, gelişmiş ülkelerde ekonomi, e, şey daha fazla olur, tüketim ambalajları fazla olur.
Tabii.
Almanya dediğiniz ülkede bir düşün, koca bir Almanya bir nokta bir bir nokta iki milyon ton karton e, output'u yapıyor sene içinde. Bugün Çin'de bir makine, bir makine bir milyon ton üretebiliyor.
Bir makine. Müthiş.
Yani boyut oranını anladığınızda boyut ölçek ekonomisinde yani nasıl bir devle e, tabii yani karşılaştığımızı anlayın ki e, hurda kağıttan tamamen çıktılar, selüloz getiriyorlar.
Tabii tabii. Ölçeğe bakarsak kıyaslanamaz.
Selüloz da biliyorsunuz Çin yani selüloz konusunda çok kuvvetli ülke değil ama taşıyarak bu kadar dev bir e, makineyi parkurunda taşıyabilirler.
Brezilya'dan geliyor daha. Evet.
Çünkü şu anda bildiğim kadarıyla on civarı, on on iki tane böyle milyon ton civarı makineleri var adamların yani. Yani çok değişik bir şey oluyor.
Yani bir fabrika bir ülke kadar üretebiliyor neredeyse.
Yani Almanya söylüyorum düşünün yani.
Evet, tabii.
Hani, yani Türkiye'desiniz. Türkiye'de en büyük şey dördüncü, beşinci pazar Avrupa'daki. Biz de yedi yüz elli bin ton civarıyız. Yani bir makinesiyle tüm Türkiye'yi e, kapsar ve bölgeye de şey verebilecek şekilde düşünün.
Kapsayabiliyor. İnanılmaz, evet.
E, ama tabii Çin'i unutmayalım ki Çin kendi içinde dü- yani dünyanın tüm üret...
Tabii. Çin e, mukayese kapsamı dışında tutulması gereken bir ülke.
Evet. Aynen, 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 aynen. Ama Avrupa içinde biz çok geçerli, e, teknolojiye sahip, rekabetçi, e, Yani bunu hep anlatmaya çalışıyorum.
Tabii.
Ucuz olmak hiçbir şey ifade etmiyor ihracatta. Yani daha doğrusu tek başına bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Tabii ki rekabetçi fiyat vermeden zaten adam elli kilometre ötesinde aldığı yerden almaz size.
Almaz tabii.
Ama sadece bunu fiyat olarak endekslemek pek bir şey ifade etmiyor. Çünkü artık işler değişti. Yani ihracat kanadı artık, e, çünkü bizim ambalajda ihracat yapmıyorsak, ihracat olmadan bizim ilerlememiz mümkün değil. E, gelişmemiz de mümkün değil, büyümemiz de mümkün değil. Artık öyle eski düzendeki gibi efendim buradan konteyneri full yükle, oradan o işte full konteyneri alsın. Hani bu da oluyor tabii ama artık işler çok daha değişmeye başladı.
Tabii.
Yani buradan işte orada şirket kuruyoruz Avrupa'da, Avrupa'da işte millileştiriyoruz malı. Orada işte kendi ülkesinin içinde yer, yerel satış gibi en yakın e, depoya götürüyoruz malı. İşte oradan günlük, haftalık call off yapıyorlar. Yani artık işler buralara gidiyor. E bizim de zaten genel olarak ambalajcıların, ya büyükler zaten bu yönde de işte küçük, orta ve küçük şirketlerin de bu yöne ilerlemesi lazım. Çünkü bizim başarımızın sırrı bu, servis.
Tabii. Bunu başarıyoruz. Peki biraz ihracat konuşalım. Ee, son yedi sekiz dakikamız. Ee, sonra da biraz ham madde teminine değineceğim. Ee, ihracatta ne durumdayız? Yani son on yıldaki büyüme ivmesi e, nasıl?
İyi gidiyoruz, gayet iyi gidiyoruz. Şu anda e, bir milyar doları zorluyor halde. Hatta yıllık, evet, karton ambalaj.
Yıllık bazda. Karton ambalaj bir milyar doları zorluyor.
Evet, aynen.
Evet.
E, karton ambalaj ve türevleri diyeyim.
Türevli. Kağıt da bunun içinde mi?
E, kısmen, yani şeyinde değil, kırk kağıt da içinde, e, ama ambalaj bölümünde.
Evet, tam değil. Peki. Tamam, tabii.
E, yani burada tabii çok büyük pazar var. Çünkü e, ben bunu defaten söylüyorum. E, İhracat bizim için bir lüks değil, bir zaruret.
Kesinlikle.
Çünkü bu kadar, e, şimdi bizim perimetremiz, etkili satış perimetremiz Türkiye'nin ambalaj sektöründe ve bence diğer çoğu sektörde iki bin kilometredir. Yani iki bin kilometrelik bir daire çizdiğimizde biz burada çok etkili satabiliyoruz. E, Avrupa zaten çok gelişmiş bir ekonomi.
Tabii.
E, dolayısıyla çok ciddi ambalaj tüketimi var ve çok yüksek şeyleri. E, biz gerçekten teknolojimizi çok ilerlettiğimiz için, iyi yatırım yaptığımız için, kalifiye elemanlarımız, işte iyi servis verme yeteneğimiz, e, bu sayede gerçekten iyi bir e, çözümüz. Avrupa biraz buna Polonya'yı önümüze koyarak e, bir cevap vermeye çalıştı. Ama bu da geçici bir çözüm. Bizi bir on yıl beklettiler.
Yani Polonya bizim rakibimiz mi oldu?
Polonya bir canavar yarattılar kendilerine ama
Yarattılar. Peki şu anda o canavar ne durumda? Ona karşı
e, onlar da doymaya başladılar ve e, işin tabii acı tarafı Polonya açısından Polonyalı değil yani bu şirketler.
onlar da doymaya başladı. Öyle mi? Kim? Ye.
Almanlar, Hollandalılar, Fransızlar.
Almanlar. Zaten Almanlar bütün bu tür yatırımlarını Polonya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Slovakya gibi ülkelere kaydırıyorlar.
Evet. Aynen, aynen. Ya Avrupa topluluğu fonlarını oraya kaydırarak bizim önümüzü orada çok ciddi kestiler.
Evet, evet.
Yani ambalajın, karton ambalajın özellikle ama diğer ambalaj türevlerinde de aynı şekilde Polonya e, bu biraz bu hülle oyunu oldu.
Bu bir on yıl bizim önümüzü biraz kesti. Yani buna rağmen düşünün böyle bir ilerleme kaydedildi.
Şu anda büyüme ivmesi nasıl? Polonya ile bizim karşılıklı mukayesemizi yaparsanız.
Şöyle, e, bizim Karton Ambalaj Birliği EKMA'nın raporunda geçtiğimiz on yılın e, yüzde elli büyümesi Türkiye ve Polonya'dan geldi, tüm Avrupa'nın.
Tüm Avrupa'nın yüzde elli büyümesi.
Evet, önümüzdeki on yılında e, yüzde elli büyümesi yine ikisinden bekleniyor.
Peki biz e, önünde olacak mıyız yoksa Polonya bizi geçecek gibi mi? Çünkü arkasında Almanya var tabii, onu öyle düşün.
E, evet, yani onlar tabii şimdi eşit bir şart olmadı ortada.
Tabii.
Çünkü şöyle Avrupa...
Yani e, biz e, işte çıplak, maskesiz dövüşüyoruz. Onlar maskeyle dövüşüyor.
Evet, evet.
Öyle
Ama yine de aynı uzaklıkta gidiyoruz işte. Yani o, o mesafeyi, aynı mesafeyi kat ediyoruz öyle de böyle.
Evet, evet. Mesafe aynı.
E, bu da bizim özel sektörümüzün, dediğiniz gibi şirketlerimizin başarısı diyelim. Çünkü orada çok e, adil olmayan durum şu. yüzde yetmiş beşini Avrupa Topluluğu fonlarından hibe olarak aldılar.
Hibe olarak alıyor.
Yatılan tüm yatırımı. E, bizdeki finansal şartları siz tahmin ediyorsunuz son on yılda yaşanan yani.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Çok ağır. Yani banka kredileri, finansmana ulaşmak falan Türk sanayicisi için çok müşkül.
Çok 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 zor yani.
Peki bizde de yabancı egemenliği bir hayli fazla değil mi? Karton ambalajda yabancılar, yabancılar epey bir Türk firması satın aldılar diye biliyorum.
Karton ambalajda o kadar e, oluklu mukavvada çok kuvvetlilerdi.
Oluklu mukavvada.
E, ha, ama orada da orada yerli çok büyük iki üretici çıktı son on yılda ve onlar yani o oranı biraz değiştirdiler diyelim.
Kartona giriyor zaten. Öyle mi?
E, bizde de var yani mutlaka geleceklerdi. Çünkü e, bu kadar büyüyen bir pazarı e, yani göz ardı etmeleri mümkün değil.
Tabii.
E, başladılar da yani şu anda aldıkları birkaç şirket var. E, ortak oldukları var. Yani benim şirketimde ortağı mesela yabancı var ama majorite değil yani.
Anladım. Yani yönetim sizde, bütün şey hakları.
Evet, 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 evet. Ama yüzde yüz olarak gelmek, geldikleri ve gelmek daha isteyecekleri olanlar da var biliyorum yani Avrupa'daki yönetim kurulunda.
Tabii şirketleri yüzde yüzünü satmadan e, yabancının gelişine yol açmak lazım.
Yani büyümenin şartları belli.
Yani yabancı sermaye. Evet, tabii.
Yani gerçekten bir, iyi bir iş planınız varsa bundan korkmamak lazım.
Aynen. Peki son üç dakikamız, son sorum. E, ham madde temini. Yani biz selüloz üretemiyoruz. Dolayısıyla selüloz konusunda büyük bir şey açığımız var. Selülozu dışarıdan ithal ediyoruz. Şu kağıdı, kartonu, aklınıza gelebilecek her şeyi selülozdan yapıyoruz ve onlar da maalesef bizde üretilmiyor. Biz neden mesela selüloz üretmek için bir çaba gösteremez miyiz? Bu tabii sizin işiniz değil. Yani işte Orman Bakanlığı'nın işi, Çevre Bakanlığı'nın işi, <laughs> Hazine Bakanlığı'nın işi, Ticaret Bakanlığı'nın işi, onların yapması gerekiyor. Yani ölçek olarak bizim aslında selüloz üretip kendi ham maddemizi temin etmemiz gereken bir ülkeyiz, o durumdayız. Bütün Avrupa'nın üretiminin yüzde ellisinin yarısını yapan bir ülkeyiz değil mi?
Şöyle, e, selüloz üretmek zorunda değiliz aslında. Yani tabii ki zorundayız da. E, önce bu adım adım yapılacak bir şey.
Ama üretsek fena olmaz.
Mesela bizim e, Türkiye'de kullandığımız kartonun yarısı hurdadan geri dönüşümünden oluşan. O zaten Türkiye'de karşılığı var, fazlası bile var.
Evet.
E, ama yüzde yüz selülozdan oluşturulan kartonun hepsinde ithalat mecburiyetindeyiz. Biz bunu bir grupla iki sene çok çalıştık.
Ve neredeyse e, başaracakken bu karton üretimini e, son anda üretimindeki karton aynı.
Yani selülozdan üretmeyi başaracakken, evet.
Çünkü o bir adım.
Doğru.
Onu, onun yanında mesela odun hamuru, mekanik odun hamuru da yapıyorsunuz. O selülozun önceki bir adım diyelim.
Doğru.
Ve bizim ülkemizdeki ormanlarda e, bu yapılabiliyor. Evet, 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 aynen, aynen.
Böyle bir endüstri ormanımız var.
Yani şöyle, kaynak var.
Kaynak var.
Bunun için tabii ki daha profesyonel çalışarak bakanlıkla birlikte e, bu yapılabileceğini gördük. Biz bunların hepsinin çalışmalarını yaptık ve denedik. Ha, bu ilk adım olacak, olmalıydı. Bu olduktan sonra da bir sonraki adım da selüloz üretebilmek için onu tekrar oturup, ama tabii bu yani mutlaka devletle beraber yapılması gereken bir konu. Çünkü yani kendi başına e, yapılması biraz zor. Bir şirket bildiğim kadarıyla bir niyet mektubu falan aldı, bir projelendiriyor.
Yani selüloz ormanı yapmak için mi aldı?
Selüloz ormanı da selüloz üretimi için tam içeriğini bilmiyoruz tabii. Yani neymiş ne değilmiş ama hani böyle bir şey var en azından yani.
Bir yerli şirket aldı ve bunun ruhsatı şu anda
Evet, evet. Evet, evet. Bir, yani işte ama tabii bu çok, dediğim gibi bir anda üç adım atmak çok kolay iş değil.
kolay değil.
Adım adım gitmek bu işlerde daha mantıklı bence.
Evet, bakalım ileride daha iyi haberler duyacağız diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Neden olmasın?
Peki, çok teşekkürler Alican Bey. Kalkmayın lütfen. Alican Duran'la konuştuk. Karton Ambalaj Sanayicileri Derneği Başkanı, Türkiye karton ambalaj sektöründe Avrupa'da ilk üçün içinde en büyük rakibimiz biraz önce dinlediğiniz gibi Polonya. Polonya ile kıyasıya bir yarışımız var. Bu yarışı herhalde önümüzdeki on yıl içinde daha ileriye taşıyabilecek durumdayız. Elbette ham madde ve kaynak temini konusundaki adımlar doğru atılırsa, teşvikler doğru verilirse, elbette Avrupa Birliği fonlarından yararlanabilirsek, Gümrük Birliği güncellenebilirse herhalde karton ambalaj sektörünün diğer ambalaj sektörlerinde önü açık gibi gözüküyor. Reklama gidiyoruz.